Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte barleyin ünvanını almaya çalışacağız. Tam bir maç kaldı, o yüzden neyse. Açılıyor. Yaz tatili geldi diye bir sürü video çekeceğim. Neyse. Oh, iyi ki doğmuşsunuz ha. Ya, tek ben kaldım. Tek ben kaldım. Tek ben kaldım arkadaşlar. Ben böyle çimene saklanayım ki beni görmesinler. Edgar bak, puslangıç yapacağız. Puslangıç yapacağız. Lan çıkmayın. Neyse boşver. Şu anlık bir maç bile olurdu. Doğar, doğar artık hadi. Bak adam çok iyi oynuyor ha. Öl artık, öl artık, öl artık Jesse, Jesse. Jesse kesin. Kesin Jesse. Hadi. Hayır. Ya. Neyse. Yes, sonunda ünvanı aldım. Şimdi savaşçılara giriyorum. Çok önemlisin böyleysen. Aa, şunun güzelliğine bak. Sonunda bir karakterin ünvanı oldu. Şimdi neye girecektim? Al bakalım. Arkadaşlar şeyi bitirdik. Barley'in ünvanını almaya çalıştık. Görüşürüz. Bay bay.